Ee, diğer haberimize geçiyoruz. Ee, eski aşkı Emir Sarıgül'ün Sibel Can'la yeniden birlikte görünmesinin ardından gözler ve kameralar yine Buket Aydın'a çevrildi. İşte Buket Aydın'ın son noktası.
Kimin içine sindi, kimin yüzü güldü, kim ah etti, kimin ahı tutar bilemiyoruz ancak Buket Aydın, Sibel Can, Emir Sarıgül tartışması bitmiyor. Bir ödül törenindeydi Buket Aydın. Strapless kesim omuzlarını açıkta bırakan elbisesi, takıları, makyajı ve saç modeliyle çok şıktı.
Harika, ben de şahaneyim. Çok da güzel bir gece olacak inşallah.
Buket Aydın'ın görüntülerinin hemen başında dikkat ettiniz mi? Çok gündem olan sabır tespihi telefonla takılı durumda yine. Bugünlerde neden sabra ihtiyacı var, neden sabır çekiyor merak ediyoruz.
Ya şöyle arkadaşlar, ben e, artık hani bu işi hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum size. Ya özel hayatımın geneliyle ilgili hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Ben kimseyle ilgili bir tweet de atmıyorum. Yani benim paylaşımlarım hepsi kendime ait. Öyle bir şey de yok.
Muhabirler Buket Aydın'a eski sevgilisi Emir Sarıgül'ü soruyor. Malumunuz Emir Sarıgül ve Sibel Can aşk yaşıyor. Artık görüntü vermekten de kaçınmıyorlar.
Yani o, o yorum varsa o yanlıştır. Bu arada Twitter'da o tarz bir şey de yazmadım bu arada ya. Hep hani e, işle ilgili şeyler paylaşıyorum genelde. En son zeytin hasadına gittim falan, onu paylaştım yani. O yüzden hani o neyse o bir karışıklık olmuş veya Instagram'da bazen komik şeyler paylaşıyorum. O belki yanlış anlaşılıyordur ama inanın ki kimseyle alakalı değil.
Buket Aydın hiç kimseyle ilgili tweet atmadığını söyledi. Kendi hayatıma bakıyorum dedi.
Arkadaşlar gerçekten bu konu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Özel hayatımla alakalı konuşmak istemiyorum. Ee, o konu benim için kapanmış bir konudur. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Ee, yine mi kapandı derken aslında çok önceden kapanmıştı ama siz yanlış algılamışsınız.
Eski sevgilisi Emir Sarıgül'le Sibel Can'ın aşkı hakkında yorum yapmadı Buket Aydın. Kelimeleri de özenle seçti konuşurken.
Arkadaşlar ben hiç kimsenin adını duymak istemiyorum. Ne olur bakın e, sormayın dedikçe soruyorsunuz. Beni ilgilendiren mevzular değil. Yani benimle alakalı değil. Benim hayatımda birisi olursa bana o kişiyle ilgili sorular sorarsanız ben yine cevaplamam. Ama en azından doğru adrese gelirsiniz. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Fotoğraf paylaşmıştınız. Demet Hanım'ın da altına mesajı oldu. Kaybedenler üzülsün diye.
Demet Akalın çok tatlı, onu çok seviyorum.
Demet Akalın, Buket Aydın Emir Sarıgül ayrılığının ardından Buket Aydın'a destek olmuş, sosyal medyada kaybedenler üzülsün yorumunu yapmıştı.
O beni çok seviyor, çok güzel görüyor. Ben de onu çok seviyorum, onu çok güzel görüyorum. Ee, bu kadar. Sağ olun.
Buket Aydın'dan her an bir ters köşe bekliyoruz. Yepyeni bir sevgiliyle çıkabilir. Herkes Emir Sarıgül'e tekrar döner mi dönmez mi falan derken bambaşka bir isimle gelebilir.
İnşallah bence. Çok çok mutlu olurum.
Yoksa böyle çok yorucu ve yıpratıcı.
Böyle bir haber okuduğuma çok mutlu olurum şahsen.
Bilmiyorum, e, Buket daha önce de benim için o sayfa kapandı, bir daha geri dönüşü yok demişti ama kısa bir süre sonra tekrar barıştı. E şimdi sanki ortada bir paylaşılamayan erkek varmış gibi değil mi?
İşte kullanıyorlar kızları. Sibel Can umrunda değil anladığım.
Arkadaş olarak falan seviyor herhalde. Yıllardır falan tanıyor herhalde.
Yo, beraberler de aynı zamanda.
Yani hayır yani artık yani ha
Yıllardır beraberler diyor zaten.
Hı.
onu artık aileden görüyor herhalde adamı.
Hmm.
Diğer kız da hadi hadi diyor kameralara ama duruyor. Konuşuyor Buket. Buket. Konuşma git. Ha siz sorsanız da ce- bak bak siz sorsanız da ben cevap vermeyeceğim ama deyip devam.
Bir, bir yeşil ışık yakıyor mu diyorsun?
E git. Gidince sana kimse böyle banket kurmayacak ki.
Böyle durumlarda hep ortadaki paylaşılamayan kişi olduğundan daha fazla değerli olmaz mı? Kadınlar bir çekilse ortada kalacak.
Ya zaten hiçbir kadın salak değil.
Evet.
Herhalde e, zengin bir adam ya hediyeler alıyor, kandırıyordur. Yani kandırmıyordur da
Ama bir şey
Ama bu
hediyelere.
söyleyeceğiz sana.
kadar da
Onların da hiç ikisinin de
Sibel Can'ın da öyle bir şeye
kandıramazsın.
ihtiyacı yok.
ihtiyacı var mı?
Aynen yoktur. Bu kadar da kandıramazsın.
Vallahi Sibel Can şimdi gönül bağı varsa, gönül bağı varsa e, kızması lazım. Bu ne iş böyle? Bir ona bir, bir, bir bana gelip gidiyorsun diye. Gururlu olması lazım.
Çok yıpratıcı ve yorucu bir süreç
Çok,
İşte belli bir yaştan sonra
yani.
çok, çok, çok.
erkekleri biraz şey buluyoruz.
Ne?
Buluyor insanlar. E, ben de bulmaya başladım. E, saftorik. Diyorsun ki aman ne yaparsa yapsın. Bana saygılı.
Hmm.
Yeter diyorsun. Bana saygılı mı saygılı.
Bu saygı mı Allah aşkına, bir oraya bir bu yana bir o yana
Kesinlikle değil yahu.
Hayır yani işte onu diyorum,
şarkıdaki gibi.
Bir, tar- bir türlü bir taraf seçememe.
umursamıyorsun bir zaman sonra. Diyorsun ki bir dakika.
Ya ha.
Hayır şimdi ben zaten onu hmm. çocuk yerine koyması bunu demem. Sibel Can artık diyor ki aman çocuk işte diyor. Çocuk daha adam.
Ama niye beraber o zaman?
İşte onu diyorum. Gönül bağı olsa, aşırı bir gönül bağı olsa, aşırı.
Diyorsun. Ha, öyle bir anladım.
Ha.
Ama artık öyle bir yaşa geldi ki
Öyle büyük bir aşk yok.
Tutkuyla sevse.
o da gönül, yani gönül bağı artık konuşmuyordur, mantığı konuşuyordur.
He.
Onu demek istiyorum.
Ya mantığı konuşsa da insan mantıkla böyle bir şeyin içinde, bu böyle bir üçgenin içinde yer alır mı?
E girmiş bile işte, girmiş. Bunun
Evet.
Çok tatsız.
açıklaması bu, ne diyeyim yani.
Ne mantığa
Çok, çok
Ama öbür
sığ- sığıyor ne
tatsız.
kızcağız hevesli.
sevgiye.
Hani bir gelin olayım, bir kocam olsun istiyor. Daha genç ya.
Evet, genç.
Ha, o, o öyle istiyor çünkü soruları devam ettiriyor.
Kesinlikle.
Mesela sorular sorulurken iyi akşamlar arkadaşlar deyip geçmiyor. O biraz daha makyajım, saçım çıksın, belki Emir uyuz olur falan.
Evet.
<laughs> Vallahi bak. Söyleme artık ama ne yapayım?
Kadınca bir bakış açısı.
Emir çapraz.
Aman
Tam.
Neleri kaybettin Emir, bir bak
hayatım bize ne... <clears throat>
Çalışıyorum. Bir bak şöyle bir bana.
gör.
İşimde gücümdeyim.
Yani şimdi ben yolda yürürken bir sürü soru sorulduğunda öyle yapıyorum. Hadi çocuklar iyi akşamlar, arabamı binip gidiyorum. Şimdi bu ne yapıyor?
Ama birine nispet yapacaksa.
Huu, anlatıyor. Huu, tamam arkadaşlar ben konuşmam. Evet. Tabii tabii evet deyip devam ediyor. İzle bak bandı, aynen öyle.
Dila, hiç öyle bir şey yapar mısın?
Çok tatlı.
Ayrılık döneminde bak sen neleri kaybettin deyip Instagram'da story'de poz verir misin? Bir kızsal şeyler yapar mısın yani?
Yapmayan yoktur.
Yani yaparım ama
<clears throat> Sen de ayrılık döneminde ne kareler paylaştın.
yaparım ama ne kareler paylaş.
Oo, kaybettiğine şöyle dön de bir bak pozlara falan.
Ya ama ben onları normalde de paylaşıyorum. Sabah da paylaştım mesela.
Çocuk fotoğrafları gördü, hemen zaten kapıya dayandı.
Hayır.
<laughs> Hadi gel barışalım dedi. Bir ara senin kapının önünde drone uçurmuştu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Evet evet.
Hatırlıyor musun? Drone uçurmuştu.
Ay şimdi hatırladım.
Hatta bir çikolata, bisküvi falan.
Evet. Evet, evet bisküvi. Evet evet.
Öyle de sürprizler yapmayı seviyor.
Evet evet. Ufak tatlı jestler hoşumuza gidiyor.
Tuğba <laughs> seni düşünemiyorum. Evinin önünde bir drone uçuyor böyle.
Tuğba bozar o sürprizi ya.
Balkona kondu o drone. Sen atarsın o drone'u herhalde.
Bu ne diye.
Niye ya?
<laughs>
Güzel.
Ha?
Hoşuna gider mi?
Ben de öyle komik şeyler severim.
Ha, seversin.